PlayStation yazıyor. Desio özel kodları bu açılmamış pakette geliyor.
Başka bir şey yazsınlar.
Geliyor. Geliyor.
Dur.
Onda CD mi yok? Arkadaşlar God of War kazanan CD yok, ona paketi göndereceğiz. <laughs> O kodludur, koda baksana.
Tamam, şu an yazabilirler.
Kod da mı yok?
Şu an yazabilirler.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Ünlem yok. Chat. Şu an yazın. Ünlem yok PlayStation.
Bakayım bir.
Niye CD yok onun için? Tamam, ona bakacağım. Ona bakacağım. Onunla ilgileneceğiz arkadaşlar.
Çaktırma.
Bakalım ne işler çıkartmışsınız.
Bakıyor.
Lan o...
Bunu ben çizdim.
Ya bu ne?
Bunu ben, yanına arkadaş.
Bu benimki şaka gözlüğünü takmış. Başka bir şeye gerek yok. Ne oldu? Üzüldün mü?
Sen söyleme aşkım.
Ben söylemedim. Siz kendiniz.
Hayır.
Hayır, kayısı diye söyledin ya.
Siz yazmayın.
Yazar belki biri öyle yazacak ki.
Ama Allah Allah. Sanki cevabı söylüyorum.
Bakalım neler yazmışsınız.
Nelece farkı be ya.
Benimki belli olacak. Tamam, bu kim? Benimki bu. Yarrağın oraları koyardı bence.
<laughs> Kuru kayısı kondol ticaret.
Olduğunu düşündüğünüz cevabı seçin.
Net bu arada.
Çam ağacı yaptı.
Ya geri zekalı. Bakalım bir seçeneklere.
Ortaya neler koydunuz?
Ya bu ne amına koydum?
Kim yaptı bunu?
Bu ne? Bu ne?
Oğlum şunu çizmeyin artık, ban yiyeceğim ya. Allah Allah.
Bu kim? Çam ağacı yaptı.
Lan oğlum kamuflaj işte.
İzle, izle. Bak şimdi. Bu ben değil.
Kamuflaj ya işte.
Kamuflaj yapmış biri direkt lan.
Onu nasıl yapmışlar?
Gördün mü?
Onu ben yaptım oğlum işte.
Oha.
Beni seçin tamam.
Efsane yapmış lan.
Abi.
Nasıl yaptın lan onu?
Oğlum orada boyama spreyi var, ona yapıyorsun. Onunla yapıyoruz ya zaten.
Oğlum siz salak mısınız?
Hadi yarra.
Abi o çok başarılıydı ama.
Seçin dedik. Oğlum gene salaksınız lan.
Başarılı değil mi?
Aynısı değil mi kamuflaj?
Çok başarılı.
Lideriniz tavrından biraz olsun ödün
Önemli olan nasıl kamufle oldu. Adam belki
İlk ben çizdim, kesin beni gösterecek.
Bakalım ne gibi şeyler çizdiniz.
Bu sefer yarrak çizmedim.
Daha bitmemiş. Daha yarısı.
Tantuni bu. Ekmek arası tantuni.
Tantuni böyle mi Eray?
Kemal geliyor, hazır mısın?
Senin inadına çizdim.
Bam geliyor.
Oha, çok güzel çizdim.
Şlaks.
Oh! Oğlum! Ya!
Ne yaptın?
Bu sefer yarak çizmedim.
Ben arkaya doğru gidiyorum.
Seç.
Net belli.
Gel Kemal, arkaya gidelim.
Veriyorum. Şimdi bunları da
Ünlemsiz yazıyorlar chat'e. Hayır hayır. Ünlem koymadan PlayStation yazacak.
ünlem koymadan PlayStation yazın işte. İlk başta God of War bu normal God of War mu?
Ver sana tek tek verelim eline.
Remaster mı bu?
Bakayım mı?
God of War'ın eski aynen düz direkt.
Düz God of War. Tamam.
Bunu ben... Kırıldı arkadaşlar. Çekiliş iptal.
Arkadaşlar çekiliş iptal oldu. Hadi bakalım. Ellere. Ya ilk başta veriyorum.
Dağılın.
Ses denemesi yapacağım ya. Şu bir şeyi bir bakmamız lazım. Ben
Yayını kapat salak. Sen zaten kendin yayındasın.
oğlum yalnız saçma bir şey olacak şimdi arkadaşlar.
Ne izliyorsun? Kucağıma otur. <laughs> Ah! Ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyor?
Oğlum size şöyle
Allah
Bacağım lan o benim.
toparlasanıza.
Allah.
Manyak mısın?
Gel.
Oraya şey
Emre bir şey verir misin?
Bir dakika ben şunu alayım.
yapmışlar.
Bir şey vermem lazım.
Oğlum bu ne?
Ver ver.
Ne yaptın çocuk adam?
Helal ver.
Adam gibi adam.
Ya şu oturma düzeni pek bir olmadı gibi.
Nerede ama? Oldu lan.
Bir dakika.
Tam elimin altında, benim çok hoşuma gitti.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uzaylılar hoş geldiniz.
Tamam. Bak şöyle.
Herif tuzak kurdum var ya chat.
Nereye kurdun?
Ne oldu?
Ben
Söyleyeyim de geç oradan değil mi?
<laughs> O ne ortadaki boşluk?
Hadi güle güle.
Allah belanızı vermesin
Ne yaptın lan?
Hadi güle güle oğlum.
ya.
Tuzak kuracağım mı sanırım? İzle şimdi taktiğim.
Lan kötü
Ah!
Atla bakayım.
Hiç olmadı.
Ulan ne salaksınız ya. Bak şöyle atlasak zaten oyunu bitirdin ya.
Bir şey oldu mu?
Alırım.
Al onu.
Tamam onu al lan onu.
Ne o?
Wasabi.
Wasabi.
Ye lan ye, o
Ye, ye, ye.
Ye.
Oğlum.
manyak bir şey.
Sen yedin mi?
Lan bir şey olmaz. Tatlı lan
Sen
Kanka sen.
tatlı.
yedin mi?
Tatlı şifa niyetine.
Lan bir kokla, bir kokla, bir kokla.
Bak ben de yiyorum bak.
Şifa niyetine.
Ben de yiyorum.
Ver yiyeyim. Yiyeceğim.
Baştan baştan.
Bak.
O ne o?
Tamam ben kendim alırım.
Şu an içi yanıyor.
Al.
Ben kendim alırım.
Ya ye ye
Tamam kendi
Al.
Eray
Aldım.
alsın, kendi alsın.
ye.
Lan yesene, bir şey yok, bir şey yok.
Aç ağzını ya.
Acı mı olan doğrusu?
Aç
Değil
Hayır
Oğlum adam
ağzını.
vallahi
sattı ya
adam yedi.
değil.
yanında.
Yut.
Arayı.
Direkt yut.
Ye.
Bu mu?
Yo.
Yut lan yut. Lan yut, tükürünce daha kötü oluyor, yutman lazım.
Ben o tabaktan bir şey yemem ha. Tükürdüm balgam attın amına koyayım tabağa.
Wasabi yedi.
Şuna tutuyorum. Yanından boşluğa.
Bunu o güzel.
Şimdi bu çiğ balık mı?
Değil lan.
Dışı somon.
Bu çiğ balık mı?
Füme.
Evet, evet
Somon füme.
Yenge güzel mi?
Şirox, evet.
Hayır içinde karides var.
Güzel.
Kusarsam.
Güzel.
Yok lan karides değil, ıstakoz.
Üstüne de marul atmışlar ya.
Yengeç.
Ama bu çok ya. Çok ya.
Yengeç.
Ye at
Istakoz.
At at. Direkt at, ısır.
ağzına.
Öyle değil, direkt komple at.
Isırma ısırma.
Bak oğlum içine.
Bu çok güzelmiş.
Güzel o bu arada.
Bu bayağı iyi.
Lan bir gün Juros bunları şeye götürelim mi? Silifke'ye yengeç yedirmeye.
Donate'leri falan okuyor musun?
Üf. Donetleri okuyayım.
Piyasa donate ekledin mi?
Aynen şeye çıkıyor da, ekranda çıkıyor da.
Gayet güzelmiş değil mi?
Güzel.
Kusma.
Şimdi güzelinden başladık. Birazdan yılan balığı falan şeklinde gideceğiz.
Ne?
Yılan balığı mı?
Tabii tabii. Burada duruyor bak.
Ne çağırdınız oğlum siz ya?
Abi hayır. Ben yemem ki.
Bak bunlar şey balık yumurtası, yılan balığı.
Social eating'i alsanıza.
Alayım mı?
Hani lan?
Aynen social eating yap şuradan.
Oğlum benim midem hassas bak. Vallahi.
Şunu söyleyeyim. Ben şeyi beğenmiyorum. Yosunu beğenmiyorum ama bu çok güzel son yediğim.
Yosun niye? Yosun mu var lan orada?
O yosun etrafı işte.
Oğlum bu yosunun etrafı işte.
Okuyorum arkadaşlar.
Ben yemem ki.
Size erken bir yandan.
Bu ne?
Aç.
Ali başla.
Hadi başla.
Ben başlıyorum.
Başla.
Abi ben direkt tereddütsüz Eray derim zaten.
Su var mı ya?
Eray çünkü benim en eski arkadaşım. Hani daha Curse Mörse zamanından böyle yıllar oluyor yani. Her şeyimi bilir. O da ben de onun her şeyini bilirim. Ondan dolayı Eray yani net.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Jurox.
Hı? Ben direkt Emre derim ya. Adamla ev arkadaşım. Hiçbir sorun yaşamadım bugüne kadar. Ve muhabbetimiz birebir uyuyor yani, kafa yapımız vesaire.
Fuat'cığım.
Emre abi. Çünkü şöyle var. Bak, Ali ile eğleniyorum.
Kimse beni sevmiyor ya, Allah kahretsin böyle bir şey.
Bak sebebini açıklamak istiyorum ama.
Sen ne
Ali ile çok iyi eğleniyorum.
En son bana sor.
Eray'la zaten her türlü uyuşuyor yani. Eray her şey uyuyor. Sadece Derdimi falan dinleyen tek kişi Emre abi olduğu için.
Ben iyi bir arkadaşım.
Lan ben derdini anlatmadım.
Ali tamam, Ali sana.
O anlamda değil ya.
Sanki geldin
Bir de Ali.
O anlamda Hayır işte.
Bu ya işte bu ya. Arkadaşlar Twitch Prime'ı
Orospu çocuğu bana da derdini anlatsan ben
Twitch Prime'ı unutmayın. Twitch Prime'ı unutmayın. Prime ile abone olabilirsiniz.
Adam en yaşlımız diyor gidip ona
Kavga hırgür birazdan kan götürecek ortalığı.
Elder orospu çocuğu.
Ne alakası var?
Ben de derdini dinlerim.
Ulan orospu çocuğu sen bana en iyi arkadaşım demedin mi?
Şurada
En iyi arkadaşım demedin mi?
Eşekler.
Alsana
Şaka şaka.
Harbiden bildirimleri yukarıdan açarsanız yayın açtığında Çana tıklarsak bildirim geliyor.
Çana tıklarsak güzel olur. güzel olur.
Ondan haberiniz olsun. Durun ben geliyorum diye.
<laughs> Ne oldu
Lan öyle anlık kalma, benim belim açılıyor ha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Örtüyle oturuyorum ya babaanne gibi.
Arkada dur lan bir gitsin de ondan sonra.
Gitsin. Arkadaşlar Instagram Zesüz.
Instagram X Hazreti Ali'ye tıkla.
Instagram Jurox.
Ben mobil yayın açıyorum.
Bakın arkadaşlar.
Kemal'e
Takip edenleri okuyorum. Allah.
Instagram'a giriyorsunuz. Arama yerine X Hazreti Ali yazıp ilk çıkan.
Tamam Ali yaptık geçti.
Tıklıyorsun.
Allah! Lan!
Ama
Ayıyla köpeğin arkadaşları.
Al işte. Komik mi?
Oğlum bu kurt lan.
Hayır hayır.
Bu şey değil mi? Game of Thrones'taki var ya Ghost.
Lan deli ama.
Bu arada harbiden ha.
Eray, yeni yaşın mutlu olsun. Eray, bir dilek tut gerçek olsun. Eray, iyi ki varsın, iyi ki doğdun Eray.
Ne aldın? Ver hediyeler.
Esa gel.
Ver hediyeler. Hediyeler. Lan al şu pastayı lan.
Esa Sakatlık çıkacak.
Şu pastayı al. Esa yeme. Yiyeceğim mi?
Bak kılıfı.
Yastık ne?
Oğlum monta kılıf yapmış. Bu nasıl açılıyor?
Oğlum sen bilmediğin şeyi niye alıyorsun lan?
Bak bak. Monta bir de kılıf yapmışlar. Bak bunu böyle koyarsın.
Özel diye mi bu?
He he.
Eren girsene şimdi.
Ben buna sokacağım.
Eren içine girsene.
Bunun içine mi sokacağım?
Özel bu.
Tamam oğlum bu şey.
Aa bu da moda lan biliyor musun sen?
Bu aa yeni moda bu.
Ver.
Vallahi yeni moda.
Ver.
Bak.
Sok kafasından.
Oğlum böyle değildi lan bu moda.
Bu böyle lan moda.
Lan böyle değil.
Oğlum manyak mısın?
Bakın lan bak sok.
Lan kafanı sok.
Bu ne oğlum?
Lan sok kafanı.
Oğlum böyle değildi Kemal.
Bu ne? Lan böyle böyle bu modası bu.
Kemal çık aşağıdan.
Böyle mi?
He.
Moda bu.
Allah kahretsin.
Oğlum var ya modanın göbeğindesin şu an ha.
Bu yeni moda bu da.
Yakıştı mı lan?
Modanın göbeğindesin şu an Eray.
Biraz eğil, biraz eğil yüzün görünsün.
Moda göbeği şu an seninkisi.
Poz
Bir dakika.
Bu işte oğlum.
ver, poz ver.
Eren giydiklerini atın bunu. O cebe atın. Kemal! Daraldım. Vermem lan.
Hadi hadi diğer oyun hadi.
Kemal Oğaz gibi. Korkuttun o.
Oğlum ters gidiyor, gerizekalı ters gidiyor ya.
Benimki de gidiyor. Şöyle çevireceğiz mi? Ne yapacağız ya?
Kötü düşüyorsunuz bak.
Yapma yapma kardeşim.
Aha!
Bir hakkımız hani bizim de yok. Sizin niye yok?
Yenge bak şöyle çevirdin ya.
Hayır, sakın onu yapma.
Aa böyle koydum buna gitti bak.
Şerefsiz!
Gözüm görmüyor ya.
Ya! Niye ilk o vuruyor? Ben ilk atıyorum.
Aa!
Oley be. Oğlum nasıl yapıyorsun?
Hmm.
Gerizekalı çok güzel.
Salak alırsın tabi. Al lan o bombayı.
Şöyle.
Ay git.
Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Ne oldu lan Kemal'dan?
Ya sustum.
Böyle oldu. O zaman biz de şimdi.
Git. Nasıl vuracağım sana?
Öyle mi? Misafire. Al o zaman.
Ya bana söylemedin vurmayı.
Paraşüt!
Allah kahretsin.
Aynen. Önce ben.
Ben önce, önce ben.
Ben. <laughs>
Boşum lan.